Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Arkadaşlar hemen GTA, bugün gene GTA'dan devam edeceğiz. Onu baştan zaten başlıkta da okuyorsunuz. Arkadaşlar çok güzel bir mod buldum. Gerçi daha önce vardı, yapmışlardı da ben de ilk defa yaptım. Hoşuma da gitti. Gerçekten araç süper, enfes. O yüzden hep birlikte hemen bir inceleyelim. Arkadaşlar evet, Franklin burada. Her zamanki gibi Franklin'le. İşte karşımızda ne var? Karşımızda muhteşem arabamız Tofaş var. Evet, Tofaş Doğan SLX. Tabi Orhan'ın O'sunu da oraya yapıştırdım. Şimdi Tofaş'la biz havaalanına gidecektik ki hani orada biraz göreyim arabayı, bir anlayayım falan filan diye düşündüm. Sonra bir baktım ki bunu gördüm. Nasıl olsa Tofaş elimizin altında, her türlü çıkartabiliyoruz. O zaman ilk önce ne yapıyoruz? İlk önce bu eleman bize diyor ki paraşütle diyor atlamak ister misiniz? Ben de tamam dedim, hadi atlayalım. O zaman hadi paraşüte biniyoruz ve daha doğrusu helikoptere biniyoruz ve paraşütle atlıyoruz. Bu benim ömrümde en çok yapmak istediğim şeylerden bir tanesi. Uçaktan ama helikopterden de olur, uçaktan da olur, fark etmez. Paraşütle atlamak, serbest atış yapmak yani. Serbest atlayış yapmak daha doğrusu. Bunu bugün yapacağım. Bunu bugün değil yani bir gün yapacağım kısmetse. Yamaç paraşütü yapacağım. Paraşütle atlama yapacağım. Çünkü adrenalini çok seviyorum ve gerçekten bunu yaparken çok güzel bir şekilde kayıt altına alacağım. Sizlere de izlettirmeyi düşünüyorum. Evet, şu anda yükleme ekranında bakalım. Arkadaşlar <laughs> oyun kilitlendi ve ben de tekrar oyunu <clears throat> kapatıp açmak zorunda kaldım. O yüzden kusura bakmayın. Paraşütle atlama denemesiz. Paraşütle atlama başarısız oldu. Tekrardan kusura bakmayın. Arkadaşlar ben Franklin'e nedense, sadece Franklin'e de değil kendime de sürekli böyle hani klasik eşofman tarzı şeyleri yakıştırdığım için oynadığım karakteri de bu elbiseyi giydirdim ve bununla oynamaya başlayacağım. Evet, şu anda Tofaş'ımıza bindik. Tofaş'ımız gayet güzel. Şöyle bir içeriden görünümünü de göstereyim size. Kaplamaları biraz daha gerçekçi olabilirmiş ama bunu yapan arkadaşımızın ismi sanırım Okan'dı. Ona çok çok teşekkür ederiz. Sonuçta bizi böyle bir modla karşı karşıya bıraktı. Şimdi böyle bir modu bize sundu. Şu sol taraftaki şey telefon koyma zımbırtısı mı? <laughs> Olabilir değil mi? Niye olmasın? Gördüğünüz gibi Tofaş'ın kendi orijinal göstergesi böyle değil ama hadi böyle olsun. Bardak koyma gayet güzel yani, sade. Şimdi arabanın tavanı zaten tel maşa, yani hiçbir işe yaramayan bir teneke parçası. Ama adı var Tofaş. Yani bu Tofaş'ı piyasada 5 milyara 6 milyara bulmak mümkün diyebiliyorum. Ha, bu can güvenliği var mı? Kesinlikle yok. Bir tek emniyet kemeri var. Ama çarpışma esnasında şu görmüş olduğunuz araba tek bir kapı boyutuna inebiliyor. Bazen o da olmuyor. Şimdi gayet güzel yapmış arkadaşımız. Teşekkür ediyoruz kendisine tekrardan. Ve şimdi Tofaş'ımızı deneyeceğiz. Tofaş'ımızı nasıl deneyeceğiz? Tabii Tofaş denilince akla hemen yanlama geliyor. Bu arada ben bunu da bir takayım bakayım. Benim bu sol taraftaki kulaklıkta Evet, ben bu sesi niye alamıyorum tam olarak şu an? Heh, sesi geldi. Yo, gelmedi. Bir dakika. Benim kulaklıktan kaynaklanıyor. Sesin bir kısmını vermiyor. Motor sesini duyamıyordum. Evet, şu anda duyabiliyorum. Şimdi Tofaş'ımızla yanlıyoruz. Tofaşlar biliyorsunuz arkadaşlar klimalı değil, kaloriferlidir. Yani soğutmaz. Soğutmadığı için de yazın sıcakta camları açmak zorunda kalırsınız soğumak için. Evet, şu anda şöyle bir şehir turu atacağız. Şehir turundan sonra biraz da yanlayacağız. Tofaş'ta yanladım yapacağız yani. Wow, videonun ismi de bu olabilir. Tofaş'ta yanladım. Vay, güzel, mantıklı bir isim. Şöyle bir hemen çıkalım. Zaten yanlamaya çok müsait bir araba. Siz de görüyorsunuz bunu. Yanlaya yanlaya gideriz yani. Biraz daha uzaktan oynayalım. Ve şehirdeyiz. Oh oh. Biz bu arabaya arkadaşlar uçan teneke diyoruz. Halk arasında ve kendi arkadaşlarımız arasında. Gerçekten de teneke gibi bir araba. Ama işte ismi olan bir araba. Hop. Mesela çarpmayayım. En sonunda bir çarpışma testi falan yapacağız. Bir de arkadaşlar bunun rengini değiştirsek mi? Ne yapsak? Yani Tofaş'ı böyle sarı mı yapsak? Taksi gibi ha? Olabilir değil mi? Oo, katil sürücü var orada. İşte az önceki paraşütçü abi burasıydı. Şimdi Tofaş'ı yanlayacağım ya. Bir saniye, bir saniye. Normalde Tofaşlar arkadan itişlidir ama bizimkisi önden çekişli arkadaşlar. Vay be. Vay be yavrum benim be. Tofaş'a bak. Önden çekişli olduğunu buradan zaten anlıyorsunuz. Arkadaki lastiklerin dönmesi gerektiği yerde öndeki lastikler dönüyor. Bu da bize önden çekişli olduğunu gösteriyor. Tabii bu arkadaş bunun 4 çekişli modunu da bize sunmuş ama çok uğraştırıyordu. O yüzden dedim ki Tofaş Tofaş'tır. Her türlü gider. Ben de hemen başladım. Şimdi ne yapacağız? Şöyle söyleyeyim size. Ben bir şey yapacaktım. Arabanın rengini değiştirecektim. Hemen değiştiriyorum. <clears throat> Ve arkadaşlar arabanın rengi değişti. Evet, şu anda Tofaş gerçekten Tofaş'a benzedi. Şimdi bir de arabanın rengini değiştirirken aynı zamanda da arabayı da biraz upgrade ettim. Motor gücü olsun vesaire. Hani yanlayacağız ya, o yüzden. Bakın şey görüyor musunuz? Hava filtresinden çıkan sesi falan. Gayet güzel bir ses çıkıyor. Ben beğeniyorum ya Tofaş'ı. Yani güzel arabalar. Gerçekte arabam yok. Olmasını ister miydim? İstemezdim. Niye? Çünkü ben bir arabada emniyeti daha çok ön planda göz önünde bulundurduğumdan dolayı Tofaş bana pek emniyetli bir araba gelmiyor. Bundan dolayı da istemezdim.
Evet şimdi. Uhu bebeğim. Sarı taksi seni, sarı taksi seni. Ben nerelere gidiyorum ya böyle? Baraja geldik ama inşallah kestirmeden bir otobana falan çıkarız. Çıkamasak da problem değil. Bir dakikanızı alayım mı? Arkadaşlar <clears throat> bu arada bir şey söyleyeceğim. Ben drift şeyini de açtım. Aktif ettim. Yanlayabilmek için. Ne kadar yanlayabileceğimi bilmiyorum ama şu anda görüyorsunuz zaten. Hafiften hafiften. Gerçi yokuş aşağı yanlanmaz ya. Ama deneyelim mi? Oo. Oo baby. Araba hızlı değil yani o kadar şey yaptım arabaya. Hızlansın diye. Upgrade ettim. Bana mısın demiyor. Maksimum hız bu kadar. O buradan yola çıkayım ya kestirmeden. Şöyle adamlar buraya kestirme bir yol açmış yani sonuçta. Of. Of. Pardon. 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 Zaten bu arabayı bu korna yakışır yani değil mi? Fena değil. Evet korna da iyi ya. Burada arkadaşlar bakar mısınız ya? Amortisörlerin şeylerine falan gerçekçiliğine gerçekten çok iyi olmuş ya. Hakikaten çok iyi olmuş. Çok güzel olmuş. Çok da iyi olmuş. Araba hasar almıyor. Onu baştan söyleyeyim size. Bu araba hasar almayan bir araba oldu. Evet. GTA 5'te Tofaş'ta da oynadım ya. <laughs> Yani başka daha ne diyebilirim ya. Tofaş'tan milli gururumuz resmen. Hop. Yavrum benim be. Ne solluyorum be. Yere yapışıyorum ama. Bak. Bakayım şöyle. Ops. Pardon, pardon. Tırlarla hemen hemen aynı hızda gidiyorum arkadaşlar. Şimdi bu arabayı biraz uçursak mı? Şimdi nasıl uçuracağız tabii. Yani uçursak mı derken şöyle yapalım mı diye soracaktım size. Bir dakika. Drift modunu sözde kapattım. Hakikaten kapanmış mı? Kapanmış. Açınca çok bir şey fark etmiyor be. Bir daha açayım. Bakayım. Gene fark etmedi. Bizi mi kandırıyorsunuz lan siz? Hiçbir şey fark etmiyor vallahi. Neyse böyle kalsın. Şimdi uzun uzun bir araba videosu oluyor bu. Hani yolda Tofaş kullanıyoruz yani sonuçta. Hop polis. Dur bakayım. Polisi görünce dururum abi. Bakayım polise yürüyeceğim. Polis ne yapacak? Çok merak ediyorum. Polis. Senin böyle Tofaşın var mı lan? Yok bir şey. Aha. Bak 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 bak. Elini görüyor musunuz? Bak. Elini görüyor musunuz?
Birader hayırdır ya? Ben Gazi Osman Paşa tayfasıyım lan. Selfie mi çekiyorsun lan sen? He? Ha, kaç kaç kaç. Adama bak, görev yapacağına selfie çekiyor orada. Bas gazı oğlum. İşte işi eğlenceli hale getirmek için bunu yapmamız lazım. Doğru değil mi? Oo. Yani polisleri peşimize takmamız lazım arkadaşlar. Silahımız da var. Tamam, hadi bakalım. Biraz polisleri peşimize takalım arkadaşlar. Ki polislerden kaçması daha güzel olsun. Yoksa eğlenemeyiz ya. Bak şimdi. <laughs> Gel. Ulan o motorla bana yetişemiyorsan daha ne diyeyim. Bak şimdi. Geç arkama sen, ben bir fren yapayım da görsen. Oo, burada barikat kurmuşlar. Son anda gör. <laughs> Geri zekalı. Kendisi çarpsın oraya. İnanmıyorum ya. Yapay zeka bu kadar mı zekasız olabilir? Gel bakayım. Bak fren yaptım. Fake attım. O da fren yaptı lan. Vay. Bak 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 bak, şey de takıldı peşime. Helikopter de takıldı. Abi adam benden hızlı, yapacak bir şey yok. Vurur tabii. Helikopter gelmeden tünele girmemiz lazım. Lan Tofaş'la geçerim lan seni. Oo, bu tünel bize değilmiş yalnız. Vuracak vuracak. Hadi gel yiyorsa vur. Hadi gel. Gel vur yiyorsa gel. Tamam. Başka silah. <clears throat> Sevdiğimden. At bakayım. Hop. Hop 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 hop. Tamam, düzgün düzgün. Gayet iyi. Gayet iyi. Bak şimdi. Al bakayım. Sen de al. Hoppa. Güm. Bu kadar. Kaç oran. Yola çıkabilirsek. Eyvah eyvah. Eyvah eyvah. Heh, çıktık çıktık. Gel abi. Hadi gel. Hop. Ne? 3 tane mi polis var ya? Ben daha fazla polis beklerken adamlar... Oo, da benim arabaya bir şey olmaz. Yani bilgin olsun. Şerif abi. Benim arabaya bir şey olmaz. Şu kamyona da atayım da tuzak olsun bari. Bak şimdi bak, iyi izle. İyi izle. Fast and Furious'daki şeyi yapacaktım da yapamadım. Lan kurşun bile geçirmiyor lan benim araba. Oo, kamyon abi de patladı. Patladı mı lan? Patladı, devrilmedi. Vallahi helal olsun ha. Eleman bile yanıyor içinde bak. Bomba atacağım diye arkama önüme bakamıyorum ya. Neyse, güzel güzel. Eyvah, SWAT'lar da gelmiş. Onları da şöyle bir hoş geldin partisi. Bir de şimdi buradan ne yapacağım? Tabii ki de havaalanına gireceğim. O yüzden şimdilik hemen şunları bir atalım. Patlat patlat patlat, çok güzel. Önüne bak Orhan. Önüne bak yavrum. Al bunu. Bak şimdi. Hoppa. Hadi be. Şimdi. Oo, hadi. Şimdi.
Bir dakika, ben nereye girdim? Yanlış yere girmişim abi. Yalnız ölürsek var ya feci olur ha. Orhan çabuk. Orhan. Aa. Bas bari de patlasın diyecektim. <laughs> Ben ölmem ki. Michael olarak geri geldim bak. Michael olarak oradan çıktık. Ama tabii hastaneden de çıkacağız. Neyse arkadaşlar, Tofaş'ımız gerçekten çok güzeldi. Gerçekten tebrik ederim yapan arkadaşların ellerine <laughs> sağlık. Arkadaşlar bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Tofaş modu isteyen bir arkadaşımız vardı. Kırmadım onu. Hadi yapayım dedim. Bir değişiklik olsun benim için de dedim. Ve yaptım. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Lütfen kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı, beğenmediyseniz de beğenmediğim butonuna basmayı unutmayın. Sosyal medya hesaplarımızdan da takip edebilirsiniz. Hesaplarımdan sanki 10 kişiyim ya. Kendinize çok çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşçakalın. Bye bye.